Sevgili yaylar, bu hafta itibariyle valizlerinizi hazırlayın. Tatil planı yapacaksınız. Özellikle başka bir şehre gidemem, başka bir yere gidemem deseniz bile evinizde, çalışma hayatınızda bir süre ara verip kafanızı toplamak için, hayata bir nebze es vermek için güzel bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Özellikle çoğunuz tatil planları yapacaksınız. Başka yerlerde, başka şehirlerde biraz kafanızı toparlamak, sahil kenarında özellikle sudan yararlanarak terapi yapmakta, kendinize, ruhunuza detoks yapmakta fayda olacak sevgili yaylar. Bu hafta itibariyle mali konuların üstesinden gelmek için biraz para sorunları yaşayan özellikle yaylar varsa ya işleriniz kımıldayacak, cebinize para girecek ya da alacaklarınız dönecek, cebinize para girecek, biraz daha rahatlayacaksınız. Yeni işlere girişimde bulunmak için çok doğru bir zaman değil çünkü kafanız çok karışık. Satürn hala sizde retro yapıyor, biliyorsunuz ki sizi sınıyor. O yüzden bu hafta biraz dinlenin. Hafta sonuna doğru işle alakalı yeni planlar yapın. Elinize geçen parayı da iyi değerlendirin. Çok fazla harcamadan kaçının. Özel hayatınıza biraz zaman ayırın ve iş hayatınızla alakalı yeni planları hafta sonu yapın. Tabii ki yükselen burcunuz, ay burcunuz çok önemli olacak. Onlarla ilgili videolarımıza göz atmayı unutmayın.